Amerika Birleşik Devletleri aylık iki buçuk milyar trafikle e-ticarette tartışmasız dünyanın en büyük pazarı konumunda. Birçok ülke gibi Türkiye'de Amerika'da şirket kurmaya gerek kalmaksızın satışa başlayabilen ülkeler arasında. Ancak Amazon'un merkezi konumundaki bu ülkede şirket kurmanın avantajları saymakla bitmez. Weex'in sunduğu dört startup programından biri olan Amazon America Private Label ve F B A Satış Startup Programı yirmi dört yirmi sekiz hafta boyunca birebir danışmanlık alarak ticaretinize hızla başlayabileceğiniz tüm süreçleri içeren uçtan uca bir program olarak dizayn edilmiştir. Amazon altyapısı, mağaza açılışı, brand registry ve transparency süreçlerini de içeren bu programın ilk modülünde Amazon panelini uzman seviyede kullanmayı ve Amazon'la etkili iletişim kurmayı, ikinci modülünde analitik yaklaşımlarla karlı, satış hacmi yüksek ve sürdürülebilir bir ticaret sağlayan ürünler bulmayı, üçüncü modülde Amazon S E O, A on algoritması ile listeleme, katalog yaratmayı ve lojistik süreçleri, dördüncü modülde lansman stratejileri geliştirme, reklam ve optimizasyon ile satış hacminizi yükseltmeyi ve son modülde de satış sonrası süreçleri öğrenerek Amazon'da uzmanlaşabilirsiniz. Program bitmeden satışa başlayabileceğiniz bu süreçte size özel atanmış danışmanınızla Amazon resmi partneri olan Weex'in tüm bilgi, tecrübe ve servis destekleriyle Amazon'a güvenle başlayabilirsiniz.